Şimdi burada milli irade konusunda arkadaşlar milli bağımsızlık ile milli egemenlik kavramlarına bakacağız arkadaşlar. Yani milli bağımsızlık ve milli irade kavramlarına bakacağız. Karıştırılabiliyor arkadaşlar. Milli bağımsızlık nedir? Milli egemenlik nedir? Bir defa milli bağımsızlık olmadan milli egemenlik olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Milletin, yani milli bağımsızlık, milletin hiçbir baskı ve işgal altında olmaması demektir. Milletin hiçbir baskı ve işgal altında olmaması durumudur daha doğrusu. Milli bağımsızlık askeri, siyasi, ekonomik bağımsızlıktan oluşur. Askeri bağımsızlık yani ülke topraklarının herhangi bir devletin işgali altında olmaması durumudur arkadaşlar. Bu hedeflere ulaşılabilmesi için arkadaşlar genelgeler yayınlandı. Amasya, Erzurum, Sivas genelgeleri, kongreler toplandı. Misak-ı Milli kararı kabul edildi ki Misak-ı Milli zaten tamamen bağımsızlıkla alakalı arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Düzenli ordu kuruldu askeri kanadı organize edebilmek için. <clears throat> Ve Kurtuluş Savaşı yapıldı arkadaşlar. Çok mücadele verildi. Siyasi bağımsızlık ülkenin herhangi bir ülkede yani herhangi bir gücün, devletin, kişinin baskısı veya koruması yani manda ve himayesi altında olmaması, kendi kararlarını kendisinin verebilmesi durumudur arkadaşlar. Yani siyasi bağımsızlık. Yine bu hedef için manda ve himaye karşı çıkıldı buna, reddedildi. Özellikle Erzurum ve Sivas kongrelerinde, Misak-ı Milli'de. Yabancılara ve azınlıklara verilen tüm ayrıcalıklar sona erdi arkadaşlar. Ekonomik bağımsızlık için neler yapılmış? Ülkenin ekonomik açıdan hiçbir devlete bağımlı olmadan kendi öz kaynakları ile kalkınmasıdır. Yani yaşayabilmesidir. Peki bu hedef doğrultusunda neler yapılmıştır arkadaşlar? İzmir İktisat Kongresi toplandı ve Misak-ı İktisadi kararları alındı. Bakın Misak-ı Milli kararları olduğu gibi bir de Misak-ı İktisadi kararları var arkadaşlar. Bu da ekonomik yemin, ekonomik bağımsızlık arkadaşlar, tamam mı? Yani Misak-ı İktisadi, ekonomik yemin. Lozan görüşmeleri olmadan önce Misak-ı İktisadi toplandı İzmir'de. İzmir İktisat Kongresi toplandı. Kapitülasyonlar kaldırıldı. Zaten ekonomik bağımsızlığın önündeki en büyük engel arkadaşlar. Kabotaj kanunu çıkarıldı. Ekonomik faaliyetlerde göreceğiz arkadaşlar. Kabotaj kanunu.
Hem bağımsızlıkla, milliyetçilikle hem de ekonomiyle alakalı. Milli bankalar kuruldu. İthalattan alınan vergiler artırıldı yerli ekonomiyi kalkındırmak için. Teşviki Sanayi Kanunu çıkartıldı. Sanayiye teşvik manasında. Bazı işletmeler millileştirildi ve milli işletmeler açıldı. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında Anadolu'da bazı liman ve demiryolu işletmeleri, bazı işletmeler yabancılara aitti arkadaşlar. Yabancılar tarafından Osmanlı döneminde açılmıştı. Bunlar millileştirildi, satın alınarak millileştirildi ve yeni milli kurumlar oluşturuldu. Ekonomi alanında yapılan çalışmalar ve aynı zamanda bağımsızlıkla alakalı. Türk parasını koruma kanunu çıkartıldı. Milli bağımsızlık doğrultusunda yapılan tüm çalışmalar öncelikli olarak milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar. Peki egemenlik kavramıyla alakalı neler söyleyebiliriz? Bir devletin yönetimindeki egemenlik güçlerinin, yani egemen güçlerin yasama, yürütme, yargı oluşumunda halkın söz sahibi olması, halkın kendi kendini yönetmesi durumudur. Zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla bu büyük oranda gerçekleşmiş oluyordu. Bu hedef doğrultusunda yapılan çalışmalar, yani bu hedefe ulaşmak için Amasya Genelgesi yayımlandı. Milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor ya. Orada aslında milli egemenlik ibaresine atıfta bulunuluyor. Erzurum ve Sivas Kongreleri toplandı. Temsil heyeti oluşturuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Saltanat kaldırıldı. Bakın hep milli egemenlik yolunda atılan adımlar bunlar arkadaşlar. Cumhuriyet ilan edildi. Halifelik kaldırıldı. Siyasi partiler kuruldu ve kadınlara seçme seçilme hakkı verildi arkadaşlar. Milli egemenlik gittikçe güçlendi bakın. Gittikçe güçlendi. Milli egemenlik doğrultusunda yapılan tüm çalışmalar öncelikli olarak cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Yani bu ikisini arkadaşlar özellikle karıştırmamak gerekiyor. Milli bağımsızlık olmadan milli egemenlik olmaz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi toplumsal alanda yapılan inkılaplara bakacağız. <clears throat> Toplumsal alanda yapılan inkılaplar. Siyasi alanda yapılan inkılapları bitirdik arkadaşlar. Şimdi toplumsal, sosyal alanda yapılan inkılaplara geçtik. Bu alanda neler yapılmış? 1925'te şapka giyilmesi hakkında kanun çıkartılmıştır. Bu kanunla fes, kalpak, serpuş gibi başlıklar yasaklanarak arkadaşlar yerine şapka giyilmesi kabul edilmiştir. Atatürk çağdaş kıyafetleri halka benimsetmek amacıyla 1925 Ağustos'unda Kastamonu ve İnebolu'ya bir gezi düzenlemiştir. Bu konudaki düşüncelerini fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa medeni olacaktır ifadesiyle özetlemiştir. Yani halkı hazırlıyor aynı zamanda. Yani Mustafa Kemal'in yapmış olduğu inkılaplar aslında birbirini tamamlayıcı niteliktedir arkadaşlar. Ve yapılan inkılaplar önceden halka tanıtılıyor, duyuruluyor arkadaşlar. Altyapısı oluşturuluyor. Gezi'de şapka hakkında bilgiler verilmiş. 1934'te çıkartılan başka bir kanunla din adamlarının dini kıyafetlerle ibadet yerleri dışında dolaşamayacakları kabul edilmiştir. Sadece görevleri zamanında, yani görevlerini yapıyorken dini kıyafetle dolaşabiliyorlar. Bu yasaktan her bir dinin din başkanı muaf tutulmuştur. Tamam arkadaşlar? Yani sadece İslamiyet yok. Kılık kıyafet bu şekilde arkadaşlar. Sonra tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Tarikatların <clears throat> merkezlerine tekke, şubelerine, bu tekkelerin şubelerine zaviye denmektedir. Atatürk inkılaplarına ters düşen ve amacından uzaklaşarak milli birliği bozan bu kuruluşları ortadan kaldırmaya karar verdi. Bu konudaki düşüncelerini Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. Doğru ve hakiki yol medeniyet yoludur ifadesiyle ortaya koymuştur. 30 Kasım 1925'te çıkarılan bir kanunla tekke, zaviye ve türbeler kapatılmıştır. Fakat bunların mescit bölümlerine <clears throat> dokunulmamıştır arkadaşlar. Toplumsal alanla alakalı. Çünkü bunlar toplumun ciddi manada toplandığı yerlerde arkadaşlar. Ve bazı yerler amacından çıkmıştı artık. Siyasileşmişti. Takvim, saat ve ölçü birimlerinin değiştirilmesi. Burada da artık yani toplumu gittikçe batılılaştırma amacı da var. Toplumu modernleştirme amacı da var. Bu alandaki yeniliklerin amacı mevcut ikilikleri ortadan kaldırmak, Avrupa ile işlerin düzenli bir şekilde yürütülmesini sağlamak, ulusal ve uluslararası ticareti kolaylaştırmaktır arkadaşlar. Mesela takvim konusunda Osmanlı Devleti'nde toplumsal alanda mesela arkadaşlar hicri takvim kullanılıyordu. Ekonomik alanda Rumi takvim kullanılıyordu. Bir ikiliktir. Bakın buradaki mevcut ikilikleri ortadan kaldırmak amacı da var. Hani bununla örtüşüyor arkadaşlar. Bu doğrultuda yapılan çalışmalar 1926 yılında Hicri ve Rumi takvim yerine miladi takvim kullanılmaya başlandı arkadaşlar. Şu anda kullandığımız takvim. Hani bunu hatırlarsanız ilk konumuzda da geçmiştik. Tarih bilimine giriş konusunda da takvimler konusunda da geçmiştik. Türklerin kullanmış olduğu takvimler diye bir başlık açmıştık orada. Ve miladi takvim orada geçiyordu arkadaşlar. Bu da 1926 yılında artık gerçekleşti. Alaturka saat yerine Alafranga saat kabul edildi.
Latin rakamları kabul edildi arkadaşlar. Yani Osmanlı rakamlarından veya Osmanlı'dan farklı olarak, Arapçadan farklı olarak Latin rakamları kabul edildi. Milletler arası ölçüler kabul edildi. Metrik sistem diyoruz buna arkadaşlar. 1935'te hafta tatili, yani hafta sonu tatili Cuma'dan pazara alındı. Burada Avrupa ile entegre olma meselesi de var arkadaşlar. Ticari ilişkiler açısından, Avrupa ile sosyal ilişkiler açısından arkadaşlar entegre, uyum amacı da var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Soyadı kanunun kabul edilmesi. Toplumsal alandaki arkadaşlar inkılaplara en önemli, en büyük örnektir arkadaşlar. Yani eşitlikle alakalıdır zaten aynı zamanda. Resmi işlerde ortaya çıkan karışıklıkları önlemek ve toplumsal statü farklarını gidermek için 1934'te Soyadı Kanunu çıkartıldı. Soyadı Kanunu'na göre herkes gülünç ve ahlaka aykırı olmayan bir Türkçe soyadı alacaktı. Bu kanundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadını verdi arkadaşlar. Sadece o kullanabiliyor Atatürk soyadını. Bunu da unutmayalım. Meclis tarafından verilmiş bir soyadı. Ve bunun dışında her aile kendine uygun, şu kanunlara uygun, kurallara uygun bir Türkçe soyadı buldu. Karışıklıkları önlemek. Ne gibi karışıklık olabilir? Mesela Osmanlı Devleti'nde bir şahıs, yani Ahmetoğlu Mehmet diye kaydediliyordu nüfusa ve kayıda. Peki iki tane Ahmetoğlu Mehmet varsa nasıl ayrılıyordu arkadaşlar? Soy ismiyle belki ayrılıyordu. Belki ünvanıyla, belki lakabıyla ayrılabiliyordu arkadaşlar. Ve bu karışıklığa yol açıyordu. Yani yeterli değildi bu konuda mevcut uygulama. Bir, onun önüne geçilmiş oldu. Resmi işlerde, miras işlemlerinde, devlet işlerinde karışıklık dolayısıyla ortadan kaldırılmış oldu. Herkes kendi soyadıyla artık işlem yapar hale gelmişti. Bir de yine 1934'te çıkartılan diğer bir kanunla ağa, hacı, hoca, bey, paşa, hanım, efendi, hanımefendi gibi, kadın efendi gibi toplumsal ve dini statü belirten unvanlar kaldırıldı arkadaşlar. Yani ayrıcalık da bunlar mesela ayrıcalık belirtebiliyordu. Bunlar da kaldırıldı arkadaşlar. Amaç ne zaten? Toplumsal eşitliği sağlamak, herkesin eşit, hür bir şekilde işlemlerini yapmak. Eski Osmanlı idarecilerinin verdiği tüm rütbe ve nişanları taşımak yasaklandı. Her şey yenileşti, her şey modernleşti arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Özellikle soyadı kanunundan bu alanda çok soru gelir arkadaşlar. Bunu da belirtelim.
Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Vaktimiz var. Ekonomik alanda yapılan inkılaplara birazcık giriş yapabiliriz. Ondan sonra dersimizi bitirebiliriz arkadaşlar. Şimdi siyasi alandaki inkılapları bitirdik. Toplumsal alandaki inkılapları bitirdik. Sıra geldi ekonomi alanında yapılan inkılaplara, neler yapılmış? İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması ve misak-ı iktisadi kararlarının alınması. Bakın tarihe dikkat edelim arkadaşlar. Lozan Anlaşması şu an imzalanmamış. Yani uygulanmaya konmamış. Ondan önce arkadaşlar misak-ı yani Lozan görüşmeleri devam ederken, gündemimizde Lozan varken bir de ayrıyetten misak-ı iktisadi kararları alınıyor arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'nde. Mustafa Kemal şu düşüncede: siyasi ve askeri zaferler ne kadar parlak olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa bir gün sönüp gider. Kısa sürede sönüp gider. <clears throat> Dolayısıyla aynı zamanda ekonomiyle alakalı da çok büyük bir atılım yapılıyor arkadaşlar. Bundan sonra ekonomi politikamızı bizim misak-ı iktisadi hedefleri belirleyecek. Hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında, Kurtuluş Savaşı'nın yapılmasında bir program vardı ya, Misak-ı Milli. Yani bizim özet olarak Kurtuluş Savaşı'nın programıydı. Biz bunları yapacağız dedik. Hem iç kamuoyuna hem dış kamuoyuna. Şimdi ekonomi alanında da misak-ı iktisadi arkadaşlar. Ne yapacağımızın programı bu aslında. 17 Şubat 1923'te yeni Türk Devleti'nin ekonomi politikasını belirlemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi toplandı. Bu kongrede ilk defa Türk ekonomisi toplumdaki bütün kesimlerin temsilcileri tarafından çok ayrıntılı biçimde tartışıldı. Yani 1135 kişi katılıyor arkadaşlar. Yani 1000'in üzerinde kişi katılıyor. Ekonominin farklı farklı alanlarında insanlar bunlar. Katılım geniş. Dolayısıyla toplumdaki bütün kesimlerin temsilcileri var burada. Mustafa Kemal kongreyi açarken yaptığı konuşmasında demin söylediğim gibi siyasi zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar, Kurtuluş Savaşı'nı kastediyor arkadaşlar. Ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa meydana gelen zaferler kalıcı olmaz, az zamanda söner diyerek ekonomik bağımsızlığın önemini belirtti. Bu kongreye işçi, çiftçi, tüccar, sanayici, yani sanayi kesiminden temsilciler olmak üzere 1135 kişi katıldı. Mustafa Kemal konuşmasında Osmanlı Devleti'nin fazla gelişmemiş bir ekonomik yapıya sahip olduğunu açıkladı. Yani neden biz bunu yapıyoruz? Çünkü ekonomimiz iyi değil. Yani misak-ı iktisadiyi biz niye yapıyoruz? Ekonomimiz iyi değil. Ekonomik olarak bağımsız değiliz zaten diyor. Yeni Türk Devleti'nin izleyeceği ekonomik politikanın bu kongrede belirlenmesini istedi arkadaşlar. Peki kongrede kalkınma hedefleri ve uygulanacak yönetimler tartışılarak önemli kararlar alındı. Bunlar nedir? Bunlara bakalım arkadaşlar.
İzleyeceğimiz ekonomik program. Yabancıların kurdukları tekellerden kaçınılmalıdır. Sanayinin teşviki ile milli bankaların kurulması sağlanmalıdır. Teşviki sanayi diye bir kanun çıkacak arkadaşlar sonrasında. Ve bankaların millileştirilmesi kararı alındı. Demiryolu inşaatı programa bağlanmalıdır. Yani o dönem taşımacılıkta önemli, ekonomide önemli bir rolü var arkadaşlar demiryolunun. Ve bir program dahilinde yurda demir yollarının döşenmesi hedeflendi. Ham maddesi yurt içinde yetişen veya yetiştirilebilen sanayi dalları kurulmalıdır. Önceliği buna veriyoruz yani. Dışarıdan almak yerine ham maddesi bizde olan ürünlere veya sanayi kollarına yatırım yapmaya öncelik veriyoruz arkadaşlar. El işçiliğinden ve küçük imalattan süratle fabrikaya veya büyük işletmeye geçilmelidir. Daha kazançlı, daha pratik ve çağın şartlarına daha uygun arkadaşlar. Artık el işçiliği ve küçük imalat geride kalan bir sistem. Geçmiş çağlarda kalan bir sistem. O zamanın şartlarında fabrika zaten çok büyük bir faktör. Sendika hakkı tanınmalıdır işçilerle alakalı. Özel teşebbüse kredi sağlayacak bir devlet bankası kurulmalıdır deniyor arkadaşlar. Şimdi özel teşebbüs de zor yani bu dönemde. Çünkü halk Kurtuluş Savaşı'ndan önce Birinci Dünya Savaşı'nı vermiş, Balkan Savaşları'nı vermiş, Trablusgarp Savaşı'nı vermiş. Osmanlı'nın son dönemleri zaten sıkıntılı. Milletin elinde avucunda bir şey kalmamış. Bir de arkadaşlar şey vardı, hatırlıyorum. Tekalifi Milli emirleri vardı Sakarya Savaşı öncesinde. Sakarya Meydan Savaşı öncesinde. Halk elinde varı yoğu ne varsa artık son damlasına kadar vermiş. Dolayısıyla sermaye birikimi yok. Devlette de sermaye birikimi az ama buna rağmen eğer özel teşebbüs çıkarsa, birisi fabrika kurmak isterse, büyük işletme kurmak isterse devlet buna yardımcı olacak. Fabrika kurmasına yardımcı olacak, işte suyuna, gazına, ne bileyim yakıtlarına yardımcı olacak, ona kredi sağlayacak, ayakta kalmasını sağlayacak bir banka kurulması hedefleniyor arkadaşlar. Özel teşebbüsü geliştirmek için, yaygınlaştırmak için. Dış rekabete dayanabilmek için sanayinin toplum ve bütün olarak toplu ve bütün olarak kurulması gereklidir. Devlet yavaş yavaş ekonomik görevleri de olan bir organ haline gelmeli ve özel sektör tarafından kurulamayan işletmeler devletçe ele alınmalıdır. Devletçilik politikası arkadaşlar bu. Devletçilik politikasına verilen önem burada belirtilmiş. Yani halk yapamıyorsa bu yatırımları devlet olarak devlet eliyle yatırım yapmak durumundayız diyor arkadaşlar. Güzel, çağdaş, modern hedefler. Yani bunlar 1920'ler düşünüldüğünde dünyada yaygın olan, bizi de muasır medeniyetler seviyesinde ekonomik bağımsızlığa götürecek olan hedefler arkadaşlar.
Kongrede ayrıca misak-ı iktisadi yani ekonomi andı kabul edildi. Misak-ı iktisadi'de şunlar belirtiliyordu. Türk milleti büyük fedakarlıklarla sahip olduğu milli bağımsızlığından ödün vermeyecektir. Tıpkı siyasi bağımsızlık gibi milli ekonomik bağımsızlıktan da ödün vermeyecektir. Ekonomik gelişmemiz ve kanunlarımız milli bağımsızlığımız içinde sağlanacaktır. Asıl olan siyasal bağımsızlık kadar ekonomik bağımsızlıktır. Yani siyasi bağımsızlık önemli tabii ki, ekonomik bağımsızlık da en az onun kadar önemlidir diye belirtiliyor arkadaşlar. Bu kongrede alınan kararlar bundan sonraki Cumhuriyet hükümetlerine ışık tutmuştur. Temel oluşturmuştur. Kongre kendi imkanlarımızla öz kaynaklarımızı değerlendirmeyi, bakın kendi imkanlarımızla öz kaynaklarımızı değerlendirmeyi, büyük devletlerin yardımını almadan kalkınmayı öngörüyordu. Yani bu kapitülasyonlara gidebilirdi veya bir tavize gidebilirdi arkadaşlar ama yardım almadan kendi kendimize ayakta durmaya çalışıyoruz. Bu da önemli. Çünkü yüzyıllardır bu şekilde alışılmış arkadaşlar. Alışılmışın dışına çıkıyor artık Türk ekonomisi. Bu görüş doğrultusunda milli ekonomi ilkesi yani misak-ı iktisadi kabul edildi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet. İzmir İktisat Kongresi kararları gereği atılan ilk adım Lozan Barış Antlaşması ile kapitülasyonların kaldırılmasıdır. Hatırlayalım, kapitülasyonlar nerede kesin olarak kaldırıldı? Lozan Barış Antlaşması'nda Duyun Umumiye ile birlikte kaldırıldı arkadaşlar. Böylece Anadolu toprakları Avrupalı devletlerin ham madde kaynağı ve açık pazarı olmaktan kurtarılmıştır. Yani 1800'leri hatırlayalım. Maalesef durum böyleydi arkadaşlar. Hani Osmanlı artık yarı sömürgeye doğru gitmişti. Dolayısıyla bu durum ortadan kalktı. Kapitülasyonlar burada çok büyük rol oynuyordu arkadaşlar. Osmanlı bunları tek taraflı olarak Birinci Dünya Savaşı öncesinde hemen kaldırmıştı. Fakat kabul edilmemişti arkadaşlar. Ama Lozan'da kapitülasyonlar kesin olarak kaldırıldı. Zaten kapitülasyonların kaldırılacağı genelgeler, kongreler döneminde Misak-ı Milli ilanlarında az çok belirtilmişti. Bunun altyapısı oluşturulmuştu. Dolayısıyla Lozan'da <clears throat> hani masaya da galip olarak oturduğumuz için bunların kaldırılmasını sağladık. Atatürk döneminde ekonomik alanda yapılan çalışmalarla İzmir İktisat Kongresi kararları esas alınmıştır. Yani şimdi işleyeceğiz bundan sonraki derslerimizde ekonomi alanında neler yapılmıştır diye temel hep buradan arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle. Şu ana kadar siyasi İnkılapları bitirdik. Toplumsal inkılapları bitirdik. Ekonomi inkılaplarındayız. Daha sonrasında eğitim, kültür ile devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ödevlerinizi gruptan yazacağım. Unutmayın. Dersimiz bugünlük bitmiştir.